Helal size yediğiniz.
Kangal köpekleri sürünün peşinde sahibinden bağımsız hareket etmeyi sever. Yüzyıllardır Anadolu insanının sürülerini korumayı başarmış köpeklerin bu davranışı tamamen içgüdüseldir. Genel olarak bir sürüde en az iki erkek biri dişi olmak üzere üç kangal çoban köpeği olmalıdır. Sürüde kullanılacak köpeklerinin kardeş olmaları önemlidir. Kardeşler her zaman birbirlerine sahip çıkmış ve birbirlerini asla terk etmemiştir. Sürü koruma görevinde köpekler farklı davranış şekilleri gösterirler. Sürünün peşinde meraya ilk çıktığı zaman sürüden yanından biraz uzaklaşıp etrafı dolaşırlar. Aralarında yaşlı ve deneyim sahibi olanlar arada bir sürüyü kontrol ederler. Genç ve henüz deneyimi olmayanlar sürüden biraz fazla uzaklaşabilirler. Sürü tedirgin davranışlar sergilerse yerlerinden fırlarlar, sürüyü tehdit eden tehlike fark ederlerse derhal saldırıya geçerler. Karşılaştıkları kurt ise kovalamaca başlar, ilk kim yetişirse kurda çöker, diğerleri de ona yardım eder. Genellikle kurtlar uyanık hayvanlar olduğundan yetişme olayı sık görülen bir olay değildir. Kurdu yakalayamayan köpekler bir müddet kovaladıktan sonra sürüye geri dönerler. Bazı köpekler kurdun izini takibi bırakmaz, yakalamaya devam eder. Bu kangal köpeklerinin birkaç gün sonra sürülerine döndüğü görülmüştür. Kurtlar genellikle koloni halinde yaşayan hayvanlardır. Bu sayede sürülere toplu halde saldırırlar.
Kurtlardan bir tanesi önden gidip köpekleri peşine takma görevini üstlenir. Kurdun peşindeki kangal köpekleri sürüyü savunmasız bırakmış olur. Ancak deneyimli kangallar bu tarz saldırılara alışkın olduğundan kurdu bir süre kovaladıktan sonra geri dönüp sürüsünün çevresini ve etrafını kolaçan eder. Köpeklerin bu davranışları günün değişik zamanlarına göre farklılık gösterebilir. Gündüz ısrarla kurdu kovalayan kangallar gece olunca sürüyü kovalamak için fazla ısrarcı olmaz. Tehlikenin farkında olduğundan sürünün yanında kalmayı tercih eder. Kurdu uzun süre kovaladıktan sonra öldüren kangal köpekleri vardır. Bu uzun takipten sonra kangaldan kurtulan kurtlar ise takipte ısrarcı olan köpeklerin koruduğu sürüye tekrar yaklaşmazlar. Herhangi bir tehlike görmezler ise sürü otlamaya başladığında rüzgarın estiği yöne doğru sürüyü gözetleyebilecekleri hakim bir yerde yatarlar. Akşam havanın kararmaya başlamasıyla kangal köpekleri sürü yatana kadar etrafında dolaşıp ardından belirli bir konuma yerleşirler. Çobanın sürüsünün yanında olmaması halinde ise sürü hareket ettiği zaman deneyimli kangallar sürü ile birlikte gider ve sürüyü korumaya devam eder. Deneyimli kangal köpekleri şartlar ne olursa olsun sürüyü başıboş bırakmazlar. Kangal köpeklerinin en önemli görevi bölge korumasıdır. Sürüden uzak bir mesafeden geçen yabancılara havlayarak kendilerini gösterirler. Sürüye yaklaşan yabancıları gördüklerinde ise bir araya gelip onlara doğru koşarlar ve havlayarak uyarı verip sürüden uzak tutmaya çalışırlar. Çobanın olaya müdahale etmesiyle köpekler geri çekilir.
Kangal köpekleri sahibine son derece bağlı, yabancı kişilere de temkinli yaklaşırlar, kendi bölgesine hiçbir canlıyı insan dahil sokmamak için elinden geleni yaparlar. Sahibi yanındayken yabancı gördüğü insanlara fazla tepkisini göstermez, yabancılara sadece havlar ancak sahibinin komutunu bekler. Merhamet duygusu gelişmiş olan kangallar, çocuklara ve savunmasız kişilere yumuşak davranır, eğer kişinin kötü niyetli olduğunu sezinlerse bunu yapacak güce sahiptir. Öncelikli amacı düşmanı uzaklaştırmak olup mecbur kaldığında ise düşmana zarar vermekten çekinmez. Sürünün kangallarının da kendi aralarında bir düzeni vardır. Kangallar arasında en güçlü olan liderdir. Yemek aynı kaptan yenecek olursa öncelik onun sayılır. Fakat kangallar ailesini koruma görevini yerine getirirken, karşılaştığı insanların iyi veya kötü niyetli olduğunu ayırt etme yeteneği son derece gelişmiştir. Bu sayede bekçilik görevini de layıkıyla yerine getiren köpekler bulunduğu bölgeye yabancı kişilerin yaklaştırmazlar. Bölgesine giren bir yabancıya saldırıya geçtiğinde kişi hareketsiz halde bekler veya yere oturursa onun bu davranışı teslimiyet olarak görür, sahibi olaya müdahale edene kadar yabancıyı hareketsiz tutar. Tüm dünyaya nam salmayı başarmış kangal çoban köpekleri yasaklı ırk köpekler gibi öldürmek için tasarlanmış hayvan değildir.